Samsun'da yeni ev alan bir kişi 3 oda sandığı evinin aslında 4 oda olduğunu öğrendi. Aradığı eksik odasını da komşusunda buldu. Konu yargıya taşındı ve mahkemeden bakın ne karar çıktı.
Bir odanın karşı daireye katıldığını söylüyor.
Aradığı eksik odasını komşusunda buldu. Dava açıp odasını geri aldı. Samsun'da yeni ev almak için bankaya kredi başvurusu yapan kişi 3 odalı evin aslında 4 odalı olması gerektiğini öğrendi.
Eksper raporunda bina projesini incelediğinde dairenin aslında 2+1 değil de 3+1 olduğunu söylüyor.
Evi alan kişi konuyu yargıya taşıyınca da müteahhidin 9,5 metrekarelik odayı karşı daireye eklediği tespit edildi ve mahkeme komşudaki odanın asıl sahibine iadesine karar verdi.
İcra kanalıyla da kendi çağırdığımız ustalarla odayı kendi müvekkilimize dahil, dairesine dahil ediyoruz.
Eksik odasını komşusundan böyle aldı. Dairesi de projedeki gibi 3+1'e dönüşmüş oldu.
Karşı tarafın dairesi de 4+1'den 3+1'e düşüyor.